Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu gemi yapma oyunu yapacağız. Wow, şey gelmiş. Zengin oldum. Lan. Nerede ya? Allah Allah. Vallahi veremem kardeş. Sen kendin alacaksın. Bana Robux verdiremezsin. Robux. Lan. La. Oğlum ya. Ha, yanlış yapmışız arkadaş. Oğlum biz çıktık. Oğlum çıktı neredeyse. Otur otur otur. Pu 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 pu. Aha, oh my God. Öleceğim. Bu evde sağlam evmiş. Bir de ucuza satıyorlar, çok komik. 50K kaça satıyorlar. Allah Allah. Şimdi gidiyoruz. Uhu, uçtum. Yuppi. Geldim. Hadi bay. Herkes çağır. Herkes çağır. <laughs> Distila etti. Her yeri distila etti. <laughs> Oh. Direkt girdik. Nike derler bize. Gözlüklü adam derler bize. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gülümseme suratlı oynuyoruz. Arkadaşlar bir tane videom hala yüklenmedi. Bunun yerine bunu yükleyeceğim. Saçıma bakın, altından saç. Biz neden burada oturuyoruz gerçekten ya? Neden aksiyon yaşanıyor? Sadece deprem oluyor, o kadar. Baksana. Aa, ne oldu? Ya oğlum ne oldu? Aa, yardım. Aa, benim karakter şu anda bug'a girdi. Arkadaşlar şu anda burada. Karakter burada ve hiçbir şey yapmıyor. Camdan dışarı bakıyor sadece. Ama yerdeki camdan. Baksana oğlum dışarı. Allah Allah. Lan ne yapıyor? Bu tarafa bakıyor. Oğlum bakmıyor bu ya. Aa, yardım. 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 Ya oğlum para vermeyeceğim. Öldüm. Ve sesini kapatıyorum. Sesini. He arkadaşlar şimdi daha iyi. Gerçek sesini kapatsana, neden? Onun sesini kapatıyor. Evet arkadaşlar şimdi bunu alıyoruz ve otobüsü koymuyoruz. Bunu koyuyoruz. Çekilin. Ama çekilmeniz lazım. Çekilmezseniz gidersiniz. Söyleyeyim ben size. Ben size söyledim ama dinlemediniz. Çünkü neden? Siz benim dinleyicilerim değilsiniz ki. Bana Lay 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 lay. Ölüyoruz. Ölmeye gidiyoruz arkadaşlar. Bakın uçtuk. Aa! Öldük. Arkadaşlar şunu alayım mı? 10 milyon Robux'um var ya sen. <laughs> 10 milyon Robux'um var. Zengin oldum. Ah, yardım. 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 Oğlum fazla çıkmışım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gözlük acaba oynuyor. <laughs> Oğlum benim kulağım yok ki. Gözlüğü nasıl takıyorum? Çok komik. Robloxluların kulağı olmaz. Bunu asla kimse unutmasın.
Bence bak herkes artık kendi oynuyor.
Abi.
Sana da oyuncaklarını
Hadi bakalım. Şimdi ol. Hal. Hal bey lay lay. Hadi. Marş. Do die do do die do die do do die. Neyse. Başım dönüyor. Hocam başım dönüyor. Ah! Hocam başım dönüyor. Hocam başım dönüyor. Hocam başım dönüyor. Hocam başım dönüyor. He! Oğlum havai fişek topluyormuşuz. Ben unuttum onu. Hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Her şeyi topladık. Zengin olduk. Arkadaşlar şu an acayip dönüyor. Acayip. Ah düştük. Ah düştük. Yardım. Uf uf uf. Oraya neden çıktın? Oğlum ya. Hile hile. Bana ne? Bana ne? Hile. Bana ne? Hile. Bana ne? Hile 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 hile. Arkadaşlar şu anda bunu alacağız. Buraya koyacağız arkadaşlar ya. Allah Allah. Bu ev daha güzel onlardan. He, otur. Şöyle karşıya bak. Allah Allah. Koş koş. Lay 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 lay. Arabam gaz pedal. Arabam gaz pedal. Arabam gaz pedal. Arabam gaz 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 pedal la la. Arabam gaz gaz gaz. P P P P P P pedal pedal pedal. Dal dal dal.
Polat'ı mı üzdün?
Dıl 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 dıl. Dıl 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 dıl. Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.